Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Ee, bu sabah hayvanlarımıza baktık şimdi hepsine. Yemini, suyunu, otunu vesaire verdik. Erkeklerimiz orada. Evet. Burada da burada da bu arkadaşlar var. Bunların yemleri burada arkadaşlar. Şurada otları var, suları var. Su da ekstra da burada var, otomatik suluğumuz. Ee, bunlar en büyük olanı en büyük olanı doksan günlük. En küçük olanı da yirmi günlük oldu galiba. En küçük olanlar üç yüz arkadaşlar. üç yüzlerin iki tanesi dişi, bir tanesi erkek. Erkek olan hasta oldu. O evin altında. Onu ben kendim ayrı bakıyorum. İğne falan, antibiyotik vurdum üç dört kere. Birazcık daha iyi öncekine göre. Bunlar da altmış beş günlük falan aşağı yukarı. Evet, bunların yemlerini, otlarını verdik arkadaşlar. Şurada. Bugün ne yapacağız? Bugün arka tarafta mantar görmüştüm ben. O mantarları mantarları toplayacağız. Bugün şöyle bir otun etrafındaki ne var ne yok diye bakacağız otun etrafına da. Şurada mant- mantarlar var. Kavak mantarı bunlar arkadaşlar. Bunlar o benim ektiklerimden biraz daha ee, ektiklerimden şey, bunlar farklı. Bunlar da yiyilebilen bir mantar türü ama bunların üstlerini börtü böcek yemiş buraları gördüğünüz gibi. Küçük daha bunlar ama hani yoksa tavuklar falan da yiyebilir bunları da. Onlar fark etmeden ben alıp yiyeceğim. Birazdan kahvaltıda mantar yiyeceğiz. Arkada da var. Şimdi bunları buradan alayım. Ondan sonra arka tarafa geçelim arkadaşlar. Orada devam edelim. Evet arkadaşlar, şöyle iki tanesini kestim bunların. Şuradan. Bir de şurada var büyük birazcık daha. Onu alacağım. Ötekiler ufak daha. Üstlerini kapatacağım. Ki e, horozlar, tavuklar ellemesin diye birazdan onları salacağım. Bunları salmadım daha. Onlar ellemesin diye üstünü kapatacağım. Bunlar da yarına muhtemelen yetişmiş. Yani bunlar kadar olurlar aşağı yukarı.
Bunları bu şekilde kestim. Saplarını orada bıraktım. Çünkü buradan devamlı mantar oluyor. Alıp yiyorum ben de. Bir de bunların arkadaşlar e, bu aksamı lezzetli olmuyor, sap kısmı. O yüzden onları yemiyorum, almıyorum yani. Ondan ziyade de hani e, lezzetinden ziyade burada sapı kaldığı zaman buradan devamlı mantar verebiliyor, alabiliyoruz devamlılık için yani. Oradaydı mantarlarımız. Üstünü kapattım şöyle birazcık. İdare eder onları o. Muhtemelen yarına da zaten büyümüş olurlar diye düşünüyorum. Havalar iyi gidiyor çünkü. Yağmur oluyor, açılıyor, kapanıyor derken yani on beş, on yedi, on sekiz derecelerde gidiyor aşağı yukarı. Bugün yine akşam üzeri bir yağmur olabilir arkadaşlar. Zaten hastalık muhabbeti aldı verdi ortalık. Ortalık pek iyi değil. Herkes şehirlerde olanlar mahkum gibi evlerine kapandılar. Biz de böyle doğada yalnız başımıza yaşamaya devam ediyoruz işte. Bugün mantar yemek aklımda yoktu. Kahvaltıda mantar varmış demek ki nasibimizde. Bu arada burası da reygrass benim. Hayvanları her gün buraya salmaya salmaya çalışıyoruz. Ee, yaklaşık burası ne kadar, dokuz yüz metrekare falan arkadaşlar. yirmi koyuna idare ediyor. Yani günlük bir iki saat hayvanlar otun içinde oluyorlar. O da idare ediyor arkadaşlar. Burada da bir mantarımız daha var. Bu da ufak. Dün görmüştüm bunu ama hemen ömrü doluyor bunların. Bu mantara ne diyorlar? Bizde süngülüş diyorlar arkadaşlar. Ee, öbür adı da neydi bunun? Diğer adı şemsiye mantarı değil. Bu da ne diyorlar? Söbelen olması lazım. Söbelen mantarı diye geçiyor internette. Evet.
Ee, bu da bunu dün görmüştüm. Şurada devamı varmış ama onlar geçmiş. Onlara yetişemedik. Bunu bari alalım. Buradan sonra ileri devam edeceğim. Burada da yoncamız var arkadaşlar. Bu da yaklaşık on beş santim kadar oldu. Şu an Nisan'ın e, bugün dördü mü beşi mi bilmiyorum. <laughs> Günler, tarihler hepsi birbirine girmiş vaziyette. Bunlar da arkadaşlar yirmi gün sonra biçmiş oluruz yoncamızı. Çünkü şu anda on beş yirmi santim olan yerleri var. Bir de birinci biçim olacağı için ot da fazla içinde. Yabancı ot. Şurada gördükleriniz mor mor açanlar, açanlar yabancı ot arkadaşlar. Yonca açmadı yani. Hani anlayan arkadaşlar belki yonca olmuş falan diyecekler. Hasada gelmiş diyecekler ama hayır, bunlar yonca değil. Yabancı ot içindeki onlar açıyor arkadaşlar. Şurada şöyle var zaten. Birinci biçimi birazcık otlu oluyor. İkinci biçim daha güzel olur. Şurada reygraslar da var. Ara ara. Bu reygraslar burada tohumundan bitenler büyük ihtimal. Evet, bu sene atarken bu tarafa doğru kaydırmış olabilme ihtimalimiz var. Bir de börtü böcek etkeni de var. Neyse, çok konuştuk ya. Şuradaki söbelenimizi de alalım. Sonra aşağı doğru devam edeceğim. Şu ileride bir kavak ağacı daha var. Onun dibinde de oluyor. Bıçağımı açmaya çalışıyorum. Bir elle nasıl keseceğiz? Bakalım. Başardık galiba. Evet. Söbelen mi acaba? Ben bundan pek emin olamadım. Söbelen olsa bunun içi boş olurdu zannımca. Bunun içi dolu. Bunun yabancı mantar olma ihtimali de yüksek. Ben bunu söbelen zannetmiştim ya. Ne güzel heves et, edip geldiydim oraya. Ya aslında benziyor olabilir ama şu an emin olamadım. Yani bunu içimden bir ses yeme diyor. O yüzden bunu almayacağım arkadaşlar. Sapının içi boş olmuş olsaydı bir şansı vardı ama bir de bunlar genelde Evet diyecektim yanında bir tane daha oluyor diye. Ee, şurada bir tane daha var. Bu mantar büyük ihtimal dediğim gibi doğru tahmin ettim. Söbelen ama hani fikrim değişti şu an onu görünce. Çünkü bunlar genelde ikili üçlü böyle gruplar halinde bitiyor. Bir tane olduğu için pek emin değildim ama şimdi onu da görünce bu mantar ama sap kısmı falan bir değişik aksamı. Emin olamadım ama almayacağım yine de. Bunu kestik ama neyse dursun bakalım. Burası nasıl olsa ekilmeyecek. Bir dahaki seneye de yani olma ihtimali de var. Gitti mantar ya. İçim, içim rahat etmedi arkadaşlar. O yüzden almak istemedim. Yani yemek istemedim onu. Yemeyeceğim. Ama büyük ihtimal söbelendi. yüzde doksan söbelendi ama o yüzde onluk ihtimal ee, tehlikeli bir ihtimal. Çünkü ben yalnız yaşıyorum. Evde kimse yok. Yani akrabalarımız var burada çok fazla. Ama onun dışında ben yalnız yaşıyorum. Bu arada telefonun şarjı da az. Her an görüntü gidebilir. Yani videoyu bitirmeden bitirmiş olabiliriz. Bitirmeden bitirmek. Evet. Anladınız siz beni. Şöyle etrafa baka baka gidiyorum hızlı bir şekilde. Buradan geçen gün almıştım ben mantar. Ama şu an bilmiyorum ne durumda. Yeni bitenler var mı? Yonca buradan oradan buraya kadar böyle devam ediyor. Bir dönüm kadar burası da yoncanın olduğu yer. Yoncadan pek memnun değilim arkadaşlar. Çünkü bütün kış ot ihtiyacı olduğu zaman yoncanın verimi olmuyor. Reygrass'ta idare ediyoruz. Bu sefer de ilkbaharda reygrass gene varken yonca da büyümeye başlıyor. Ama ondan ziyade her taraf ot olduğu için, bu arada burada mantar varmış. Bunları da göstereyim ben. Mantarı unuttuk. Varmış ama olup geçmiş gitmişler bunlar. Şurada da var bir küme. Muhtemelen bir haftaya on güne tekrar buradan mantar çıkmaya başlar. Yağmurlar da böyle devam eder ise. Evet. Burada da var ama geçmiş. Yoncadan bahsediyorduk.
Yonca arkadaşlar zamansız yetişiyor biraz. Yani şu mevsimde her tarafta ot var. Ot ihtiyacımız olduğu zaman yonca olmuyor. Ot ihtiyacımız azaldığı vakit yonca oluyor. Ha, şöyle olur. Biçip de depolarsanız o zaman iyi ama ben biçip de depolama işini pek yapamadım. Hayvan sayısı artınca, yedirecek de bir şey olmayınca yoncayı yedirmiş olduk erkenden. Bir de geçen sene bir rahatsızlık. Geçen sene bir de rahatsızlandım arkadaşlar ben. Yani geçen sene dediğim yedi ay önce falan. O zaman hayvanları da böyle sağa solda gütme işi yapamadık. Evde bakmak zorundaydık. Ondan dolayı hazırı yedirdik. Oba. Gitti söbelen ya. Tüh. Ondan dolayı hazır yedirdik. Yoncayı depolayamadık. Yani yonca işinden pek bir şey anlamadım. Ben üç yıldır yonca var orada. Allah'a şükür. İşimizi görüyor yine az çok. Başka yerlerde de var ektiğim araziler. Toplam yirmi yirmi beş dönüm kadar oluyor hepsi. Ee, arpa ekiyorum. Arpa tanesini yedirmek için hayvanlara. Onun dışında fi var ot olarak. Bir de bu sene ekstradan yem bezelyesi ektim. Ee, yem bezelyesi daha önce ekmemiştim hiç. Onu ektik, bakalım nasıl olacak. Mu- Muhtemelen fi'den daha iyi yani. Benim görüşüm hem içerik olarak hem de yaprak aksamı olarak fi'den çok çok daha iyi. Yalnız verimi daha az olabilir çünkü fi'yi fi'yi Macar fi ekiyoruz. Macar fi Ekim ayında ekiliyor. O yüzden de bayağı uzun boylu oluyor. Yem bezelyesini burada havalar soğuk olduğu için ee, bir ay önce falan ektik. Yani daha yem bezelyesi arkada biraz. Şimdi Mayıs, Haziran gibi de muhtemelen kaldıracağız yem bezelyesini. Yani zamanı daha az. Kapıyı kapatamadım ya. Bir elimle kapıyı kapatamadım. Bugün üç üç parça mantarımız var.
Yem bezelyesini daha geç ektiğimiz için ee, o yüzden verimi fiye göre daha az olacak gibi arkadaşlar. Bakalım bu sene denemiş olduk. Yine de işimizi görür gibi. Hayırlısı artık, nasip kısmet arkadaşlar. Görüşmek üzere. Videoyu burada sonlandırıyorum. Karnım acıktı. Eve çıkıp kahvaltımı hazırlayacağım. Görüşmek üzere arkadaşlar.